Evet arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz temel ilkyardım dersi. İlkyardım nedir? İlkyardım herhangi bir kaza veya yaşamı tehlikeye düşüren bir durumda sağlık görevlilerinin yardımı sağlanıncaya kadar hayatın kurtarılması ya da durumun kötüye gitmesini önleyebilmek amacıyla olay yerinde tıbbi araç gereç araksam, arakma, aranmaksızın <coughs> mevcut araç ve gereçlerle yapılan ilaçsız uygulamalardır arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Acil tedavi ve ilkyardım arasındaki fark, acil tedavi ünitelerinde hasta, yaralıya doktor ve sağlık personeli tarafından yapılan <clears throat> tıbbi müdahalelere acil tedavi denir. İlkyardım ve acil tedavi arasındaki fark, acil tedavi bu konudaki ehliyetli kişilerce gerekli donanımla yapılan müdahalelere olmasına karşın ilkyardım bu konuda eğitim almış herkesin olayın olduğu yerde bulunabildiği malzemelerle ve bu malzemeleri kullanarak yaptıkları hayat kurtarıcı müdahalelerdir. İlk yardımın öncelikli amaçları nelerdir? Arkadaşlar bunlar hayati tehlikeyi ortadan kaldırmak, yaşamsal fonksiyonların sürdürülmesini sağlamak, hasta ya da yaralının durumunun kötüleşmesini önlemek, iyileşmesini kolaylaştırmak arkadaşlar. <clears throat> İlk yardımın temel uygulamaları koruma, bildirme ve kurtarma olarak üçe ayrılır. Koruma, kaza sonuçlarının ağırlaşmasını önlemek için olay yerinin değerlendirmesini kapsar. Bildirme, haberleşme ve yardım isteme yüz on ikiden acil çağrı olarak. Kurtarma, olay yerinde hızlı ve sakin bir şekilde ilkyardım uygulamasını yapmaktır arkadaşlar. Bildirmedeki amaç burada arkadaşlar. yüz on iki aranmalı, gerekli detaylı bilgiler verilmelidir. yüz on ikinin aranmasında nelere dikkat etmek gerekiyor? Sakin olunmalı ya da sakin bir kişinin araması sağlanmalı. yüz on iki tarafından sorulan sorulara net bir cevap verilmeli. Kesin yer, telefon ve adres bilgileri söylenmeli. Kimin hangi numaradan aradığı bildirilmeli. Hasta ya da yaralı sayısı ve genel durumu bildirilmeli. Eğer herhangi bir ilkyardım uygulaması yapılmadıysa, yapıldıysa bunu belirtmeli. yüz on iki telefonu kapatın demeden telefonu kapatmamak lazım arkadaşlar.
İlk yardımda ilgili arkadaşlar yapılacak olan şeyler. Burada hasta ya da yaralının durumu değerlendirilir. A B C dediğimiz ve öncelikle müdahale edilecek yerler belirlenir. A B C arkadaşlar burada e, hava yolu, e, solunum yolu dedikleri arkadaşlar e, ve en son e, dolaşım sistemi kontrol edilir arkadaşlar. Hasta ya da yaralının korku endişeleri giderilir. Hasta ya da yaralıya müdahalede yardımcı olacak kişiler organize edilir. Hasta ya da yaralının durumunun ağırlaşmasını önlemek için kendi kişisel olanakları ile gerekli müdahalelerde bulunur. Kırıklara yerinde müdahale edilir arkadaşlar. İkinci olarak hasta ya da yaralı sıcak tutulur. Hasta ya da yaralının yarası görünmesine izin verilmez. Hasta ya da yaralıyı hareket ettirmeden müdahale yapılır. Hasta ya da yaralının en uygun yöntemlerle en yakın sağlık kuruluşuna sevki yapılır. Ee, herhangi bir tehlike söz konusu değilse kesinlikle yerinden kıpırdatılmamalıdır arkadaşlar. İlk yardımın özellikleri arkadaşlar, insan vücudu ile ilgili temel bilgilere sahip olmak gerekiyor. İlk yardım yapacak olan kişiyle alakalı konuşuyoruz. Kendi can güvenliğini korumak, sakin, kendine güvenli ve pratik olmak, eldeki olanakları değerlendirebilmek, olayı anında ve doğru haber vermek, çevredekileri organize etmek ve yardım almak, iyi iletişim becerisine sahip olmak arkadaşlar. Hayat kurtarma zincirleri, haberleşme, olay yerinde, olay yerinde de, e, defibrilasyon ve ileri yaşam uygulaması arkadaşlar. Bunlar sırayla yapılması gereken zincir sistemi arkadaşlar. Şimdi yapılan e, müdahaledeki e, sistemleri öğreneceğiz arkadaşlar. Hareket sistemi, dolaşım sistemi, solunum sistemi, sinir sistemi, sindirim sistemi ve boşaltım sistemi olmak üzere arkadaşlar altıya ayrılıyor. Hareket sistemleri arkadaşlar üçe ayrılır. Bunlar kemikler, eklemler ve kaslar. Vücudun desteklenmesini, hareket etmesini sağlar ve koruyucu görev yapar arkadaşlar. Dolaşım sistemleri vücut dokularının oksijen, besin, hormon, bağışıklık elemanı ve benzeri elemanları taşır ve yeniden geriye toplar. Bunlar kalp, kalp damarları ve kan arkadaşlar. <clears throat> Solunum sistemi vücutta gerekli olan gaz alışverişi görevini yaparak hücre ve dokuların oksijene gitmesini sağlar arkadaşlar. Bunlar solunum yolları ve akciğerler arkadaşlar. Sinir sistemleri var arkadaşlar burada.
Sinir sistemleri beyin, beyincik, omurilik ve omurilik soğanı olmak üzere dörde ayrılır. Bilinç, anlama, düşünme, algılama, hareketlerinin uyumu, dengesi ve solunum ile dolaşımı sağlar arkadaşlar bunlar. Sindirim sistemleri ağızdan alınan besinlerin öğütülmesi, sindirilmesi ve kan dolaşımı vasıtasıyla dağıtılmasını sağlar arkadaşlar. Bunlar dil ve dişler, yemek borusu, mide, safra kesesi, pankreas ve bağırsaklar arkadaşlar. Burada arkadaşlar boşaltım sisteminde de kanı süzerek vücuda gerekli olan maddelerin vücutta tutulmasını, zararlı olanların ise atılmasını sağlayan, vücuttaki iç dengeyi sağlayan sistem arkadaşlar bunlar. İdrar borusu, idrar kesesi, idrar kanalları ve böbrekler arkadaşlar. Hasta yaralının değerlendirilmesindeki amaç arkadaşlar, hastalık ya da e, yaralının ciddiyetinin belirlenmesi, ilk yardım önceliklerinin belirlenmesi, yapılacak ilk yardım yönteminin belirlenmesi, güvenli bir müdahale sağlanması. Bunlar ilk değerlendirme, ikinci değerlendirme arkadaşlar olmak üzere ayrılıyor yine. İlk değerlendirmede arkadaşlar bilinç değerlendirmesi var. Sözlü uyarı ya da hafifçe omuzuna dokunarak iyi misin diye sorularak bilinç durumu değerlendirmesi yapılır. Ee, ikinci olarak arkadaşlar hasta ve yaralının A B C'sini değerlendirme. A B C'yi söylemiştik arkadaşlar. Hava yolu açıklığın değerlendirilmesi, solunum değerlendirilmesi, dolaşım değerlendirmesi. Bak, dinle, hisset. A B C, Airway, Breathing ve Circulation dedikleri A B C arkadaşlar. Bunlar soruda çıkan, e, sınavda çıkan sorular arkadaşlar bunlar. E, bunların yani A B C'sini e, tek tek sordukları da var. E, işte ilk yardımın A B C'sindeki C'yi aşağıdakilerden hangisi tarif etmiştir diye soru çıkıyor arkadaşlar. Hastanın A B C'sini değerlendirme, hava yolu açıklığının değerlendirmesi, solunum değerlendirmesi, dolaşım değerlendirmesi. Ağız, hava yolu açıklığı arkadaşlar, ağız içinde önce bir cisim var mı yok mu kontrol edilir. Varsa parmakla çıkartılır. Baş geri, çene e, geriye doğru baş yapılır. Çene yukarı pozisyona alınır. Solunum değerlendirmesi, bak dinle hisset, on saniye hasta değerlendirir. Eğilip kulağını hastanın ağzına yaklaştırarak solunum dinlenir ve hastanın solunum yanağında hissetmeye çalışılır. Aynı zamanda göğüs kafesinin solunum hareketlerine göre inip kalktığı gözle bakılır arkadaşlar. Dolaşım sistemi çocuk ve yetişkinlerde şah damarında, bebeklerde kol damar, koldaki atar damarlardan üç parmakta beş saniyede bir nabız alınıyor mu alınmıyor mu ona bakılıyor arkadaşlar. İkinci değerlendirmede ise arkadaşlar E, görüşülerek yapılan değerlendirmede kendisini tanıtmasını, ismini öğren, adıyla hitap et, hasta ya da yaralının endişelerini gider, hastalıkları, ilaçları varsa e, alerjisi veya ne zaman yemek yedi gibi e, kendisine sorabileceğiniz soruları sormanız önemli. Burada arkadaşlar e, tüm vücudun kontrolünü yapmak, baş, boyun, göğüs kafesi, karın boşluğu, kollar ve bacakları e, bir kontrol yapmakta fayda var arkadaşlar. E, olay yerinin değerlendirmesi de arkadaşlar buradaki amaç olay yerinde tekrar kaza olmaması riskini ortadan kaldırmak, olay yerindeki hasta ya da yaralının sayısının e, ve genel durumlarını belirlemek, ilk yardımcının güvenle çalışacağı ortam hazırlamak. Bunlar olay yeri değerlendirmesindeki amaç arkadaşlar. Burada olay yerinin değerlendirmesi neden yapılıyor arkadaşlar? Olay yerindeki buradaki amaç araç güvenliği bir yere alınır, kontağı kapatılır, el freni çekilir. Olay yeri yeterince görünecek şekilde işaretlenmeli. Ortamda sigara kesinlikle içilmemeli. Meraklı kişiler tarafından ortam uzaklaştırılmalı. Gaz varlığı söz konusu ise gaz bir kaçağı varsa havalandırılmalı. Kıvılcım alabilecek ışıklandırma çağrı araçlarının kullanılmasına izin verilmemeli. Olay hakkında bilgiler kaydedilmeli. Tıbbi yardım istediğinde onlara anında söylenebilmesi için arkadaşlar. Bu pozisyon arkadaşlar bilinci kapalı fakat solunum nabzı var ise koma pozisyonumuz bu arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Koma pozisyonunda hasta yatırılır ve bekletilir arkadaşlar. Bu arkadaşlar yaşam desteğini yapabilmek için, yani kalp masajı falan yapılacaksa, solunumu durmuşsa sırt üstü sert bir zemine yatırılarak kalp masajına başlanma başlangıcı diyelim. Burada da evet arkadaşlar yaşamı dediğim gibi solunumu veya kalbi durmuş ise kişiye yapay solunum ile akciğerlere gitmesini sağlamalı. Dıştan kalp masajı yapılarak müdahalede bulunmalıdır arkadaşlar. <clears throat> Solunum ve kalp durması vücudun yaşamak için ihtiyacı olan oksijenden yoksun kalmasıdır. Hemen yapay solunuma başlanmaz ise bir süre sonra kalp durması meydana gelir. Bilinci kapalı kişide kalp atımının olmaması durumudur. Kalp durması hemen müdahale edilmezse oksijen, oksijensizlikten dolayı beyin hasar görür. Böylelikle e, daha işler zorlaşır arkadaşlar. Kişide solunum olmaması, bilincin kapalı olması, hiç hareket etmemesi ve uyarılara cevap vermemesi kalp durmasının belirtisidir arkadaşlar. İşe başlamadan evvel, yani yardıma başlamadan önce e, ilk önce arkadaşlar kendinizin ve çevrenizin güvenliğini sağlamanız önemli. Burada bilinç kontrolü yapılmalı. Hastaya iyi misin veya e, Destek alabilmek için veya bazı soruları sorarak e, hastaya telkinde de bulunabilirsiniz. İkincisi arkadaşlar, işte bunlar A B C dediğimiz e, Airway e, ilk yardım A B C'sinden hava yolu kontrolü arkadaşlar. Ağız içinde herhangi bir cisim var mı yok mu kontrol edilir elle, el yordamıyla. E, eğer e, hava yolunu açmak için arkadaşlar e, başı geriye doğru çekip çeneyi yukarı doğru kaldırmanız gerekiyor. Şurada arkadaşlar daha net bir şekilde gözüküyor. Kafa çok geride olmazsa burada arkadaşlar ne oluyor? Birinci tamamen e, şurası arkadaşlar kapalı olduğu için nefes borusundan aşağıya doğru su, nefes e, hava gitmeyeceği için hasta sıkıntıya girecektir arkadaşlar. O yüzden bu çok önemli bir konu. Buna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bakın burada açılıyor, burada kapalı. Evet. Bak, dinle, hisset dediğimiz arkadaşlar. Bu da e, ilk yardım A B C'sinin B'si, breathing dedikleri solunum, e, nefes kontrolü arkadaşlar. Bu yöntemde arkadaşlar e, on saniye kontrol edilmeli. Nefes alıp almadığıyla alakalı. Solunum yoksa hemen yüz on iki aranır. Hemen kalp masajına başlanır arkadaşlar. Yetişkinlerdeki ve şeylerde arkadaşlar çocuklardaki kalp masajı e, belirli yerlere yapılması gerekiyor. E, bunlar da arkadaşlar şekilde görüldüğü gibi e, şu iki noktaya tam ortasına e, masaj yapmak lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki kaburga arası e, ya da iman tahtası dedikleri bölümün oraya tam arkadaşlar. Bakın şekilde görüldüğü gibi iki elinizin üst üste koyup elinizin ayağısıyla arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bastırıyorsunuz arkadaşlar. Bu circulation, dolaşım sistemi arkadaşlar. İlk yardımın C'si bu. A B, A B'yi anlattık. Bu da C'si arkadaşlar. Hemen otuz kalp masajı yapılır arkadaşlar. Kalp masajı sert bir zeminde olması lazım. Yaralı veya hasta sert bir zemine yatırılır. Ondan sonra masaja başlanır arkadaşlar. Kalp masajı erişkinlerde dakikada yüz ritim olacak şekilde yapılır. Göğüs kafesinin bir bölü üçlük kısmı yani beş santimetre çöktürülmesi lazım. Çünkü göğüs kafesinin altında olduğu için kalp ona göre birazcık daha sert yapmak gerekiyor arkadaşlar. Bu soru da çıkıyor arkadaşlar sınavlarda. Ee, hemen hemen dedikleri işte otuz kalp masajı ve yüz ritim e, ve göğüs kafesinin e, basıncıyla alakalı bir nokta üçlük bir bölümüne basınç yapılıyor arkadaşlar.
Ee, solunum sağlanması için arkadaşlar burada hemen iki suni solunuma e, yapılır arkadaşlar. Kalp masajından sonra hemen iki tane ağızdan veya burundan suni solunum verilir arkadaşlar. Şekilde görüldüğü gibi. Daha sonra arkadaşlar baş çene pozisyonu verilir. Hastanın burnu kapatılır. Her uygulamada hastaya iki solunum verilir. Her suni solunum bir saniye yapılır. Havanın çıkması için biraz beklenir. Verilen hava hastanın göğsünü yükseltecek kadar e, hava boşaltmanız gerekiyor arkadaşlar. Çocuklarda ise arkadaşlar bu kalp masajı göğüs kemiği e, yine aynı şekilde aynı yere otuz kalp basısı olması lazım. Yine iki solunum. Her şey aynı arkadaşlar burada. Sadece basınç biraz daha azdır. E, yine yüz kalp masajı yapıyorsunuz e, dakikada. otuz kalp basısından sonra iki solunum veriyorsunuz. Tekrar nefes almasını bekliyorsunuz. Nefesin geri çıkmasını bekliyorsunuz arkadaşlar. Bilinç kontrolü için ayak tabanından dokunsal uyarılar vererek bilinç yok ise çevredekilere yüz on iki arattırılır arkadaşlar. Tamamen e, komaya veya şoka, komaya girdiyse, solunum yoksa. Ağaç içi, ağız içi kontrolü yapılır arkadaşlar parmak yordamıyla. Bakın burada baş geri çene yukarı pozisyonu yapılır. Nefes hava geliyor mu ona bakılır. Bu bak dinle hissetti arkadaşlar. Breathing'de nefes alma kısmıyla alakalı bu. beş on saniye dinlenir. Eğer yok yaptıktan sonra eğer yine bir solunum yoksa ağız ve burunu birlikte iki soluk yine verilir arkadaşlar. İki meme başı hizası arkadaşlar belirlenir. Burada baskı uygulayarak iki göğüs hizasının altına üç parmak yerleştirilir. İki meme başı hizasına yerleştirilen işaret parmağı kaldırılır ve dış kalp masajı uygulanır arkadaşlar. Göğüs dört santimetre yani bir, bir nokta, yani bir bölü üç kadar oranda çöktürülür. Her otuz kalp masajından sonra iki solunum yapılır. Dakikada yüz ritim olacak şekilde ayarlanır. İlk yardım tek ise beş turdan sonra yüz on ikiyi kendisi aramasında fayda var arkadaşlar. Solunum yolunda yabancı cisim ve ilk yardımla alakalı arkadaşlar. Hava yolu tıkanıklığı. Bu arkadaşlar da ileride anlatacağız, bir yöntem var bunun. Hava yolu solunumu gerçekleştirmek için gerekli havanın geçişini engelleyecek şekilde tıkanmasına hava yolu tıkanıklığı deniyor. Tıkanma genelde tam ya da kısmi bir tıkanma şeklinde ikiye ayrılıyor. Bunu arkadaşlar kısmi tıkanmada öksürtme yapılarak nefes alabilir veya konuşabiliyorsa öksürtmeyi teşvik edilerek e, yabancı cismin çıkmasına yardımcı olmak gerekiyor arkadaşlar. E, tam tıkanmada uluslararası boğulma işaretidir arkadaşlar bu hareket. E, dolayısıyla Bu hareketi gördüğünüzde arkadaşlar hemen müdahale etmekte fayda var. İlkyardım e, bilgisi olan kişi olarak. Bu da arkadaşlar nefes alamaz, acı çeker, elleri boynuna götürür, konuşamaz, rengi de morarıyorsa arkadaşlar bu durumda Heimlich manevrası dediğimiz bu sınavlarda çıkacak olan sorulardan biri arkadaşlar. İki tane manevramız vardı. Ee, birisi Rentek manevrası, bu trafik dersinde görmüştük. Bir de Heimlich manevrası var arkadaşlar. Bu da ilk yardımda görülen bir uygulama. Ee, Heimlich, Heimlich e, manevrası arkadaşlar e, çocuklarda ve yetişkinlerde farklı şekilde yapılıyor arkadaşlar. Şekilde görüldüğü gibi. Heimlich manevrası karına bası uygulayarak yapılan bir uygulama arkadaşlar. Şu şekilde. Yetişkinlerde aynı, tek fark dizlerin, çocuklardaki sistem arkadaşlar aynen bu şekilde hizalarına gelerek eğilerek yapılan bir müdahaledir. Bebeklerde ise de tamamen farklı arkadaşlar. E, boyun kısmı sabit dizinize yatırılır. İki kürek arasına beş kere vurun. Ters çevirip göğüs kemiğinin altına iki parmak beş kere baskı uygulayın. Cisim çıkana kadar dönüşümlü olarak uygulamaya devam edin diye ya da tıbbi bir yardım almakta fayda var arkadaşlar. Evet, şekilde görüldüğü gibi Heimlich manevrası bu arkadaşlar. Kanamalar arkadaşlar. Evet. Ee, dolaşım sistemiyle alakalı olarak arkadaşlar. Damar bütünlüğünün bozulması sonucu kanın damar dışına doğru vücut içine veya dışına akmasıdır arkadaşlar. Erişkin bir insanın vücut ağırlığının ortalama bir bölü on üçünü e, kan oluşturur. Ortalama bir insan vücudunda beş ya da yedi litre kan vardır. Kanın yüzde yirmisi kaybedilirse evet tehlike başlamış olur arkadaşlar. Arkadaşlar burada üç çeşit kanama var. Dış kanama, iç kanama ve doğal deliklerden olan kanamalar. Bunlar arkadaşlar kan yaradan vücut dışına doğru akar. Dış kanama, iç kanamada kanın vücut içerisine doğru vücut boşluklarına, organlara akmasına denir. Bunlar gözle gözükmez. Ee, doğal deliklerden akan kanamalar da kulak, burun, ağız, anüs ve üreme organlarında akan kanamalar arkadaşlar. Ee, bu arkadaşlar damar çeşitleriyle, kan, kandaki damarlarla alakalı arkadaşlar. Bunlar önemli konular. At, vücudumuzda arkadaşlar atar damarlar, toplar damarlar ve kılcal damarlar olmak üzere üçe ayrılır arkadaşlar. Atar damarlar kalp atımlarıyla uyumlu fışkırır tarzda ve açık renklidir. Durdurulması zor olan ciddi bir kanamadır arkadaşlar. Çok dikkat etmek gerekiyor. Vücudun belli yerlerinde vardır. Konuda anlatacağız. Sız, toplar damar kanaması sızıntı şeklinde veya oluk oluk tarzda koyu renklidir. Doğrudan baskı kullanılarak kontrol altına alınabilir. Genellikle hayati tehlike oluşturmaz arkadaşlar.
Kılcal damarlar küçük kabarcıklar şeklinde olan kanamalar bir kesik ya da darbe sonucu ortaya çıkabilir. Hayati tehlike oluşturmaz arkadaşlar. Burada görüldüğü gibi arkadaşlar bunlar e, atar damar görüyorsunuz, toplar damar ve e, kılcal damarlar arkadaşlar. Evet, dış kanamalar böyle arkadaşlar. Dış kanamalarda yara üzerine temiz bir bez bası, baskı uygulanır. Kanayan bölge kalp seviyesinden yukarı tutulur. En yakın atar damara baskı uygulayarak kanın durması sağlanır. E, sargı veya turnike uygulanır arkadaşlar burada. Evet, burada arkadaşlar vücuttaki baskı noktaları, yani atar damarların geçtiği yerler arkadaşlar. Bunlar e, şakaklarda, köprücük kemiği olan yerler, sırt, omuz ve bölgesinde, koltuk altlarında ve kasıklarda bulunur arkadaşlar. Bunlar çok hayati yerler, özellikle saklanmış yerlerdir arkadaşlar. Çok dışarıya müdahaleye açık olan yerler değildir. E, turnikeler nasıl yapılır? Turnikeler yaralı olan, kanama olan yerlere turnike baskı noktalarına baskı uygulamak e, yeterli olmuyorsa, çok sayıda yaralının bulunduğu ortamda tek yardımcı varsa, uzuv kopması varsa arkadaşlar turnike uygulanır arkadaşlar. Bunda yaparken dikkat edilmesi gereken hususlar arkadaşlar, turnike kol, uyluk gibi kemikli atar damarların geçtiği bölgelere yapılır. Turnikede kullanılacak malzemenin genişliği en az beş veya da altı santim olmalı. Turnike uygulamasında ip, tel gibi kesici maddeler kullanılmamalıdır. Turnikeyi sıkmak için tahta parçası ya da kalem gibi malzemeler kullanılır. Turnike kanama duruncaya kadar sıkılır. Sonrasında arkadaşlar sabitlenir. İkinci bir uyarı olarak arkadaşlar, turnike uygulanan bölgenin üzerine hiçbir şey örtülmez. Turnike uygulamasının yapıldığı saat bir kağıda yazılmalı ya da yaralının üzerine asılmalıdır. Türkiye turnike çünkü neden böyle bir şey yapıyor arkadaşlar? Sizden sonra bir iş devam edecekse eğer en azından e, kaç dakika önce yapıldığını e, görmek amacıyla bunu yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Turnike en fazla iki saat kullanılabilir. Gevşetme süresi ise saatte on beş yirmi dakikada bir arkadaşlar beş on saniye gevşetilir. Tekrardan yapılır arkadaşlar. Yani bu şekilde herhangi bir sert bir cisimle de yapıp turnikeyi yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu da az önce arkadaşlar yapılan işlemin e, hasta üzerine yazılması veya takılması gibi işaretlerle yapmamız lazım arkadaşlar. İç kanamalarda arkadaş şiddetli travma, darbe ve kırıklarda olur arkadaşlar. Yani herhangi bir kavgada, dövüşte bunlar çıkar genelde veya kazada tabii ki. E, belirtiler arkadaşlar baş dönmesi, halsizlik, huzursuzluk, soğuk terleme, yüzde solukluk, hızlı ve zayıf solunum, hava açlığı, el ve ayaklarda soğuma, susuzluk hissi, hızlı ve yüzeysel nabız arkadaşlar. İç kanamalarda ilk yardımda arkadaşlar hasta ya da yaralının bilinci ve A B C'si değerlendirilir. yüz on iki aranır, üzeri örtülerek ayaklar otuz santimetre kaldırılır, şok pozisyonu. Asla yiyecek ve içecek verilmez, hareket ettirilmez, sağlık kuruluşuna sevki sağlanır arkadaşlar. Burada arkadaşlar şok neydi? Şok, dolaşım sistemlerindeki kanın çeşitli nedenlerle azalması, hücrelere yeterli oksijenin gitmemesi sonucu ortaya çıkan bir olaydır arkadaşlar. Şok. Bunun nedeni arkadaşlar ani korku ve heyecan, aşırı kan kaybı, ağır yaralanmalar, geniş ve derin yanıklar, aşırı kusma, ishal durumları, sıvı kaybı ve aşırı terleme sonucu e, meydana gelen belirtiler, beklenmedik bir olayla aniden karşılaşma arkadaşlar. Ne yapmak gerekiyor arkadaşlar? Burada vücut ısısı düşmesi, titremesi varsa eğer, devam ediyoruz. Solunum ve nabızda artması, solunum ve nabızın zor hissedilmesi, bulantı, kusma, huzursuzluk, endişe, susama, soğuk ve nemli deri, donuk ve anlamsız bakışlar, bilinç kaybı arkadaşlar. Bunlar tabi yapıldıktan sonra arkadaşlar yapılacak ilk iş olarak e, bunları ortadan kaldırmak gerekiyor. Bu sebepleri yapabildiğimiz kadar tabi. Şok pozisyonu yapmalı, hava yolu açık tutulmalı, elbise gevşetilmeli, bilinç açık tutulmalı, kazazede sıcak tutulur, ağızdan da hiçbir şey verilmez arkadaşlar. Genel şok pozisyonumuz bu arkadaşlar. Ayakların kalp hizasından yukarıya kaldırılması arkadaşlar. Burada arkadaşlar deliklerden kanamalar meydana geliyordu. Bunlar kazazede oturtulur, yani oturma pozisyonuna getirilir. Burun deliklerine baskı uygulanır. Üst dudak ve diş etleri arasında gazlı bez yerleştirilir. Enseye ve burun üzerine buz konur. yirmi dakika kanama durmuyorsa hemen sağlık kuruluşuna sevki yapılmalı arkadaşlar. Kulak kanamasında arkadaşlar gelen yani kulak kanamalarında hasta eğer yatan, kaza yapan bir e, hasta ya da yaralı varsa, kanaması kulaktan geliyorsa arkadaşlar hemen e, şeye e, nedir o e, e, yan yatırılması gerekiyor arkadaşlar. Ya burada hemen kesik ve yara varsa kanama parmakla ve tamponla bastırılır. E, kanama kulak kulak içerisinden geliyorsa kulağa tıkanmadan e, gazlı bezle kapatılır. Hasta yaralı kanayan kulağı üzerinde hareketsiz olarak yan yatırılır. Kanama engellenmez arkadaşlar.
Pozisyonumuz bu arkadaşlar. Yani buradaki amaç e, deliklerden akan kanın dışarı akması, içeri akmaması arkadaşlar. Yaralanmalar arkadaşlar, bunlar yaralanmaların sebepleri var. Bir travma sonucu deri ya da mukozanın bütünlüğünün bozulması, aynı zamanda kan damarları, adale, sinir gibi yapılar etkilenebilir. Derinin koruma özelliği bozulacağından enfeksiyon riski e, kapabilir arkadaşlar. E, bu yara çeşitleri de sıyrık yara, kesik yara, ezik yara, delici yaralar ve parçalı yaralar arkadaşlar. Bunların çok detaylara girmemize gerek yok. Yara çeşitleri arkadaşlar, mikrop kapma ihtimali olan enfeksiyon riski yüksek yaralardır. Gecikmiş yaralar arkadaşlar, dikişleri ayrılmış yaralar, kenarları düzgün olmayan yaralar, çok kirli ve derin yaralar, ateşli silah yaralanmaları, ısırma ve sokma ile uğraşan yaralar arkadaşlar. Yaralanmalarda ilk yardım nasıl yapılır? Yaşam bulguları değerlendirilir. Her zamanki gibi ilk yardımın A B C'si yapılır. Yara yeri değerlendirilir. Oluş şekli, süresi, kanaması, yabancı cisim var mı yok mu kontrol edilir. Yarada kanama varsa durdurulur. Yara temiz, nemli bir bezle örtülür. Sağlık kuruluşuna gitmesi sağlanır. Tetanoz konusunda uyarıda bulunur. Varsa eğer cisim bir batma falan varsa arkadaşlar, bir cisim varsa tetanoz aşısının yapılmasında fayda var arkadaşlar. Cisimler asla çıkarılmaz. Ona göre hasta, ona göre müdahale edilir arkadaşlar.